Herkese merhabalar. Bugün sizlerle 2 yaş çocukları nasıldır, nasıl olmalıdır ya da neler yapabiliriz 2 yaş çocuklarıyla bunlar hakkında biraz konuşacağız. 2 yaş çocuklarını düşündüğümüzde onların anahtar kelimesi ben her şeyimdir. Ben her şeyim düşüncesiyle kendilerini dünyanın merkezinde görebilirler. İyiden iyiye hareketlenen bu çocuklarımız çevrelerini, bitkileri, insanları, hayvanları keşfetmek için her yolu denerler. Bu yaş civarında merak tavan düzeydedir. Her şeyi öğrenmek isterler. O yüzden sürekli ne, ne, ne sorularını duyabiliriz. Buna da sürekli doğru cevaplar vermeye gayret edelim. Çünkü çocuğumuzun beyni 3 yaş civarına kadar iyice şekillenmiş oluyor. Bu yaş civarında çocuklar 100 kelime kadar anlayabilir ve konuşabilir. O yüzden kelime dağarcığının gelişmesi çok çok önemlidir. Size sorduğu sorulara mümkün olduğunca doğru cevaplar verin ve anlayabileceği şekilde cevaplar vermeye çalışın. Şimdilerde çok sık duyduğumuz 2 yaş sendromundan biraz bahsetmek istiyorum. 2 yaş sendromuna temel olan şeylerden birisi bu çocuğumuzun işte ben her şeyin düşüncesinin yanı sıra duygularını kontrol etmede ve ifade etmede yaşadığı güçlüktür. Zaten daha yeni yeni konuşmayı sökmüştür ve duygularını ifade etmek için başlıca yolu ağlamaktır. Öfke nöbetlerine girebilir. Çocuğumuzu öfke nöbetine girdiğinde onu sürekli cezalandırmamalıyız ya da cezalandırıyorsak bunun arkasında durmalıyız. Çocuğu cezalandırıp daha sonra ağlamaya devam ettiği için istediği şeyi yaparsak bu sadece çocuğun ulaşmak istediği şeyi ağlamakla ulaşabileceğini göstermiş oluruz. O yüzden öfke nöbetleri için yapmamız gereken temel şey öncelikle bunun oluşumunu engellemektir. Çocuğunuz biraz daha sizinle iletişimini sağlayıp biraz daha duygularını ifade etmeye başladığında, mesela sıkıldığında sıkıldım demeyi ya da canı bir şey yapmak istemediğinde o şeyi yapmak istemediğini söylemesini, yani duygularını sözlerle ifade etmesini sağlayabilirsiniz. Bu da size büyük ölçüde kolaylık sağlayacaktır. Çocuklarımıza duygular öğretmek çok önemlidir. Çünkü onlar bu yaş civarında bizim duygularımızı, arkadaşlarında gördüğü şeyleri taklit ederek kendisi de deneyimler. Mesela ağladığınızda "Aa, annem ağlıyor" ya da sevindiğinizde, mutlu olduğunuzda bunu fark edebilirler. 2 yaş çocukları genelde biraz daha içine kapanıktır. Bu yaş civarında yeni yeni şekillenen öğretmenine ya da işte arkadaşına en yakın arkadaş seçme moduna girebilirler. Bunlar çok normaldir. Bireysel oyun oynamayı daha çok severler. Tek başına keşfetmek onlar için daha da güzel gelebilir. Bu yaş civarında bir nesneye, bir oyuncağa çok fazla anlam yükleyebilirler. Mesela bir battaniyesine, bir oyuncağına sürekli ona sarılarak uyumaya, bunu teselli haline getirmeye bayılırlar. Bu yaş civarında beraber vakit geçirdiği öğretmenine ya da arkadaşlarına, en çok vakit geçirdiği kişilere güveni daha da artar. Mesela bir olay olduğunda, bir üzüldüğünde hep yanında onu arayabilir. Yakınına gitmek isteyebilir, ona sarılabilir.
Gün geçtikçe çocuklarımızın duygularını aktarmada kullandığı sözcük sayısı da artmaya başlar. Bazen de sırf kendilerini ispat etmek için istediği bir şeye ya da istediğiniz bir şeye hayır diyebilir. 2 yaş çocukları okumanın da temelini atar aslında. Kendilerine kitap okunmasından çok hoşlanırlar. Ayrıca bildikleri bir kitabı açıp sanki okuyormuş gibi bize izlenim verebilirler. Bu dönemde kalemler sizin için çok tehlikeli olabilir çünkü bu duvarlar ve halılar için çok da hoş durumlar ortaya çıkarmayabilir. Sizin istediğiniz kıyafetleri giymek istemeyebilir ya da yaptığınız yemeği yemek istemeyebilir ve sırf size kanıtlamak için kendini istediğiniz bir şeye hayır diyebilir. Bunlar çok normal. Yapmanız gereken onunla çok çok inatlaşmayın. Bu dönemde dikkatlerini de uzun süre toplama konusunda başarı kaydederler. Özellikle bir oyun üzerinde çalışıyorlarsa dikkatleri had safhaya ulaşabilir. Mesela blokları üst üste koyarken düşmemesi için çabalayabilir ve yaptığı bir şeyi tekrarlar, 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 aynı şeyi sürekli yapabilir. Bu onun hem öğrenmesini pekiştirir hem de dikkat seviyesini artırabilir. Bu dönemde hayvan taklidi yapmaktan hoşlanabilirler. Köpek gibi havlama, kuş gibi kanat çırpma onlar için eğlenceli gelebilir. Koşma çok fazla gelişmemiştir. Koşarken sık sık düşerler ama bu onlar için hiç önemli değildir. Kalkıp tekrar eski enerjilerini bulup tekrar tekrar koşup düşebilirler. Bu da onlara zaten ileride daha iyi koşmalarını sağlayacak dengeyi geliştirir. Kendi kendine sandalyeye oturup kalkabilir. Merdiven çıkarken dikkatinizi çekmiştir zaten. Hep aynı ayağını öne atıp daha sonra diğerini yanına çeker. Aşağı inerken de tabii ki destek gerekir. Bu dönemde mümkün olduğunca onlara destek olarak merdiven inip çıkmalarına yardımcı olabilirsiniz. Zaten bunlar yaptıkça zamanla gelişen şeylerdir. Belki merdiven inerken biraz daha zorlanabilirler. Çünkü henüz duyu algıları daha fazla gelişmediği için hani o merdiven inerken oluşacak boşluk hissi onlar için belki biraz dezavantaj oluşturabilir. Ama bu sizi korkutmasın. Zaten zamanla bunu da başaracaktır. Yardıma tek ayak üzerinde durabilirler. Bunu tabii geliştirmek de sizin elinizde. Önce yardım edersiniz, sonra parmağınızı yavaştan çekersiniz. Tek ayak üzerinde durma zihinsel aktivitelerin gelişimi için de çok önemlidir. Mümkün olduğunca çocuğunuza bunu kazandırmaya çalışabilirsiniz. Küçük bir topa ayaklarıyla vurabilirler ya da top oynamaları sizin için de eğlenceli olur. Çünkü topu aldığında ilk başta atmaya çalışır ama sürekli önüne düşer. Tabii bunun için henüz kas gücü o kadar gelişmemiştir. Zamanla bunlar olacaktır. Daha sonra size doğru o top gelmeye başlar.
Tabii en önemli şeylerden biri de bizim için tuvalet eğitimi. Tuvalet eğitimi bu yaş civarında başlanmaması gerekir aslında. Çünkü çocuğumuz henüz küçüktür. Onun için yapabileceğimiz tek şey kakasını yaptığında onun kaka olduğunu anlamasını sağlamalıyız. Çünkü bazı çocuklarımızda bunu ilk yaşadıklarında, tuvalete yaptıklarında sanki vücudundan bir parça ayrılıyormuş gibi tepki verebilirler ve tuvalet eğitimi sandığınızdan daha zor olabilir. O yüzden bu yaş civarındaki çocuklara yapmamız gereken şey, siz zaten yüz tipinden anlarsınız onun kaka yaptığını. O arada işte kaka yapıyorsun ya da kakaya benzer bir sözcük bulup onu ona pekiştirebilirsiniz. Zaten bu yaş civarında mesane kasları çok gelişmediği için, yani size kakam geldi falan dese bile siz tuvalete yetiştirene kadar muhtemelen çocuğunuz yapar kakasını. Ama bunu sanmayın ki size inat olarak yapıyor. Çocuğun kasları tam gelişmediği için onu tutamıyor tuvalete kadar. O yüzden sakın ona kızmayın. Bu zamanla olacak bir şey. Bu yaşta o eğitimi vermeniz yeterlidir. 2 yaş çocuklarında gördüğümüz temel şeyler bunlardır. Bunların dışında başka herhangi bir şey görüyorsanız çocuğunuzda, gelişiminde bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsanız, anneler kesinlikle bunu daha kolay hissediyorlar. Eğer böyle bir sorun yaşıyorsanız, çocuğunuz sizinle iletişim kurmuyorsa, sizin gözlerinize bakmıyorsa, merdiven inip çıkmada biraz daha aktif değilse ya da yürümede geç kaldıysa, çünkü yürüme için üst sınır 24 aydır. Böyle bir şeyde karşılaştığınızda lütfen mümkün olduğunca erken bir şekilde çocuğunuzu bir değerlendirmeye götürün. Bunun için de eminim size destek olacak çok insan vardır. Biz de onlardan biriyiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler.